Evet arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Chevrolet Cruze'u bitirdim. Yaklaşık 4 aydan beri biniyorum. Herhangi bir sorunu yok. Yeni paslı cila yaptım. Kaput, sağ sol çamurluk, çıkma. Farlar aldım çıkma. Camları hasarlıydı biraz. Kusurluydu. Far camlarını değiştirdim. Ön tampon 0, alt panjur, orta panjur 0. Arma çıkma orijinal, çıkma orijinal olarak değiştirdim. Göğüs, direksiyon kutusu, direksiyon simidi, hepsi çıkma orijinal. Paspasına varana kadar çıkma orijinal bir marş yapalım. Çalışmayan hiçbir aksam yok. Her şey faal. Uzun süre çalışmayınca tüple alakalı bir sıkıntı var araçta. Tüpü devreye aldığımda bu hareketi yapıyor. Muhtemelen enjektörlerden bir tanesi kaçırıyor. Zengin karışımdan sebep uzun zaman durunca marş almıyor araç. Her şey aktif. Klima aktif. Bu arada aracı sattım. Araç gitmeden önce bunun videosunu çekeyim. 4 aydan beri biniyorum araca. Herhangi bir sıkıntısı yok. Araç gayet güzel oldu. Şöyle tavanını göstereyim. Tavanı kendim gerdim. Bagajını göstereyim. Bu ara bagaj hasarlıydı hatırlarsanız. Bagaj kapağı çıkma orijinal. Araç bu şekilde. Egzozunda bir kaçak var. Onu egzozcuya baktıracağım. Altına girmem gerekiyor. Giremedim. Motorunu göstereyim size.
Motor bu şekilde. Sesi vesaire gayet güzel. Motor güzel çalışıyor. A'dan Z'ye bütün kıyışlarına veren kadar orijinal araç. 3 ayda topladım arkadaşlar aracı. Motor şanzıman çıkma. O hasarlı yangınlı halinden hiçbir şeyini kullanmadım. Her şeyini çıkma orijinal aldım. Şu an sorunsuz bir şekilde aracı biniyorum. Araç gayet güzel oldu. Farlarını yakalım şöyle. Sisleri de yakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Araç bu şekilde. En son hali. Ön tamponu çıkma almıştım, şu tamponu. Beğenmedim. Biraz pimpiriyim. Sağında solunda macunlar vardı. Sıfır tampon aldım. Logosuna varana kadar orijinal. Bu şekilde araç. Araç satılmıştır. Alıcısına hayırlı olsun. Güle güle kullansın.